Arkadaşlar selamlar, ben Burak. Gazi Endüstri Mühendisliğinden bu sene mezun oldum. Bölüme yeni başlayacaklar için bir bölüm tanıtım videosu çekmek istedim. İnternetteki diğer içeriklere baktım fakat genel olarak ya çok özet bahsetmişler. Hani üretim sektöründe çalışır, hizmet sektöründe çalışır fakat buralarda ne iş yapmışlar onlara çok girmemişler. Ya da çok aşırı detaylı videolar çekmişler, onlar da çok uzun. Ben burada hem özet olarak bölümdeki dersleri göstermeyi düşünüyorum hem de bu dersleri iş hayatında nerelerde kullanıyoruz bunlardan örnekler vermek istiyorum. Bu sayede hem bölümdeki dersleri görmüş olacağız hem de iş hayatı hakkında birazcık daha fikir sahibi olmuş olacağız. Toplamda dört tane video olacak. Birincisi bu video. Birazdan birinci sınıfın derslerini göreceğiz. Ardından geriye kalan üç videoda da diğer sınıfların derslerini görmüş olacağız. Müfredatı Gazi Üniversitesi'nin sitesinden aldım. Farklı üniversitelere bakınca bu derslerin sırasını ya da isimlerini bir tık daha farklı olarak görebilirsiniz. Fakat genel olarak aynı. Hazırsanız birinci sınıfın derslerine başlayalım. Birinci sınıf birinci dönemde ilk olarak karşımıza bilgisayar destekli teknik resim dersi çıkıyor. Şimdi endüstri mühendisliği çok geniş bir bölüm. Dolayısıyla iş hayatına geçtiğimiz zaman inşaat mühendisiyle beraber de çalışabiliriz, kimya mühendisiyle beraber de, bilgisayar mühendisiyle, mimarla, iç mimarla, elektrik elektronik mühendisiyle, makine mühendisiyle, bunların her birisiyle beraber çalışma imkanımız var. Dolayısıyla bölümdeki bazı dersler direkt bölümle alakalı fakat bazı dersler de işte bu disiplinlerle beraber çalıştığımız zaman daha verimli bir iş yürütebilmemiz için veriliyor. Bunlardan birisi de işte bu teknik resim dersi. Ha direkt endüstri mühendisi olarak da bu iş yapılabiliyor fakat genel olarak bu teknik resim uygulamalarıyla mimarlar, işte makine mühendisleri, inşaat mühendisleri daha çok haşır neşir. Biz onlarla ortak iş yapacağımız zaman onların çizimlerini anlayabilmek için görüyoruz daha çok. Sonrasında kendinizi eğer ilginiz varsa bu konuda geliştirebilirsiniz zaten. Ardından birinci sınıfın ikinci dönemine geçiyoruz. Burada bölümle alakalı gördüğümüz derslerden birisi endüstri mühendisliğine giriş. Bu dört yıl boyunca bize gösterecekleri her bir dersten birer tane örnek çekip burada gösteriyorlar. Ardından programlama derslerine geçiyoruz. Sistemde C ve C plus plus yazmış ama biz C Sharp gördük. Fark etmez. Başka üniversitelerde Python gösteriyorlar, Java gösteriyorlar. Birçok programlama dili var ve bunların her birisini görebilirsiniz. Her birisinin de faydası olur. Programlama dersleri bununla sınırlı değil. İlerleyen dönemlerde yine göreceğiz. Ardından veri tabanı dersleri var. Şimdilik detaya girmiyorum. Bir sonraki dönemlerin videolarında programlama dersiyle alakalı daha detaylı konuşacağız. Birinci sınıfın dersleri bu kadar. Ekranda çıkan kutucuğa tıklayarak ikinci sınıfın derslerine geçebilirsiniz.